Merhaba, ben İskender Paydaş. Star Panorama'nın bu haftaki konuğu benim. Merhaba, ben İskender Paydaş. Star Panorama'nın bu haftaki konuğu benim. Arkadaşlarım benim hakkımda görüşlerini belirtmişler galiba. Beni buraya getirdiler. Ve şimdi hep beraber seyredeceğiz. Ben de merak ediyorum. Bakalım neler demişler.
Merhaba. İskender Paydaş eğer bir şey yapmışsa güzel yapmıştır.
Kayahan abi ne kadar güzel bir şey söylemiş bana. Yani pek tabii arkadaşım sayılmaz artık. Abim tabii de. <laughs>
Aslında bu kadarını söyleyerek yetinmek isterdim ama daha fazlasını da ilave edeyim. Sensiz Olmaz ki bana ait bir şarkı bu. Bunu Mustafa Ceceli söyledi. Eğer yanlış bilmiyorsam benim şu anki bilgime göre Zamansız Şarkılar adlı albümde. Ben o şarkıyı ve o aranjmanı ve Mustafa'yı dinledim, beğendim. Mutlaka diğer şarkılar da çok güzeldir. İskender'i 16 yaşından beri tanıyorum.
Ha, bir dakika. <laughs> Çok eskiye doğru gittik. Zamansız oldu durum. Yeni çıkan albümümüzde, Zamansız Şarkılar albümünde hatta ilk klibi Mustafa Ceceli ile beraber yaptığımız parçada, Kaya'nın parçasında o klibi oraya çektik. Gerçekten değişik bir şey oldu. Birazcık sert bir klip oldu. Ama Mustafa da o yumuşak sesiyle isyankar bir şarkıyı çok iyi seslendirdi. Kayahan abi de beğendi ki çok zor beğenir.
Gerçekten müziği çok seven, gerçekten müzik için çalışmaktan yorulmayan benim oğlum dediğim bir arkadaşım. Onu seviyorum ve hayırlı olmasını diliyorum.
Çok sağ olsun. 16 yaşından beri ta 80'lerin ortaları falan. Gerçekten benim müzik hayatımda en önemli kişilerden biridir Kayahan. Birlikte çok uzun yıllar çalıştık ve halen çalışıyoruz. Şu noktaya gelebilmemde gerçekten büyük payı vardır. Çok sağ olsun benim için böyle düşündü.
İskender'i ben sanıyorum 1993 sonu itibariyle, yani 18 yıl diyebiliriz. 18 yıldır tanıyorum. Ama ne gariptir, belki ne hazindir ki İskender'le bu 18 yıl boyunca hep çalıştığımız farklı farklı insanların birbiriyle kesiştiği noktalarda birlikte olduk. Yaklaşık bir yıl önce yine benim çalıştığım insanlarla ilgili İskender'in stüdyosundayken O durumu paylaşıyorduk. Sonra benim aklıma İskender'e ya şu senin projen ne alemde, hani ne yapıyorsun, ne ediyorsun, ne noktadasın diye sormak geldi. İyi ki gelmiş. İskender'in böyle gözleri parıldadı, biraz böyle hüzünlendi. Yani yıllardır aslında kafasında olduğunu ama bir türlü hani bu konuda gerekli belki farklı bir motivasyonu alamadığını söyledi. Ben de ona o motivasyona talip olduğumu söyledim. Ben seni motive edeyim, hadi başlayalım dedim. İskender böyle başladı herhalde serüven.
Süheyl gerçekten bu ülkede, Süheyl Atay önemli menajerlerden biridir. Beraber çalıştığımız prodüksiyonlar da oldu başka şarkıcılar için ve karar verip de başaramadığı hiçbir iş olmadığını biliyorum. Kendi dalında o da bir stardır. Ve bu projede birlikte olmamız gerçekten bana da büyük katkı sağladı. Benim hayatımı kolaylaştırdı. Benim belki de 10-15 yıldır aradığım lüksü bana Süheyl ve ekibi sağladı. Çok teşekkür ediyorum. Bakalım arkadan neler gelecek.
Aslında bu piyasanın içerisinde bu kadar saygın bir ismin bundan sonra çok daha farklı, çok daha genç bir enerjiyle, yeni bir enerjiye dönüşerek çok daha güzel şeyler yapacağına inanıyorum. O yolu arkadaşlığın da yanında sürdürmek istiyorum. Şimdiden kafamızda belki 7-8 tane projenin ateşi var. Yani o ateşi bir o yakıyor, bir ben yakıyorum. Sonra birlikte ateş yakıyor ve büyüyor. Şöyle bir küçük anım var. Beni gerçekten hala düşündüğümde çok etkiler. Belki onların hiç kendi aralarında yaşamadığı, belki üçümüzün birlikte hiç hiç yaşamadığı bir şeyi bundan bir süre önce bu yaz sonu galiba bir Bodrum akşamında yaşadık. Birlikte dolaştık. Dolaştığımız yerde üçümüz, hani gören mutlaka çok yadırgardı. İskender, Fergan ve ben üçümüz birbirimize sarılıp dans ediyorduk. Sonra dedim ki yani ne mucizevi şeyler var hayatta. Yani İskender'le Mirkelam eminim 18-20 yıllık neyse arkadaşlıkları boyunca belki böyle bir şeyi çok fazla yaşamadılar. Hani ben de buna bir şekilde girdim ve üçümüz birlikte harika vakit geçiriyoruz. Onu hiç unutmuyorum. Belki İskender hatırlar o geceyi.
Süheyl çok güzel şeyler söyledi. Süheyl'in anlattığı anıyı tabii hatırlıyorum. Şimdi ben genellikle ağırbaşlı bir insan olarak tanınırım ama samimi olduğum insanlara beklenmedik komiklikler yapabilirim. Süheyl, ben ve Mirkelam'ın beraber geçirdiği akşam gerçekten özel, eğlenceliydi ve birbirimizi daha bir kenetledi. İnsanın dostları olduğunu hissetmesi hayatta, o sevgi gerçekten büyük güç veriyor. Teşekkür ederim Süheyl Atay.
Valla İskender'e anlatmak çok uzun sürer. Çünkü bizim gençliğimiz birlikte geçti İskender'le.
İlk müzik çalışmalarını onunla birlikte yaptık. İskender için müzikal anlamda anlatırsam herhalde gençliğimizin nasıl geçtiğini de anlatabiliriz size. Bir kere İskender Türk müziğine, Türk müziğinin her dalına bir modern müziği getirmiştir. Yani uygar Avrupa müziğini, Batı müziğini taşımıştır. Mesela ilk aklıma gelen şeylerden biri de ki çok önemlidir Türkiye'de. 88 yılıydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yedi Karanfil dizileri vardı Naci Bayşu ile birlikte yaptıkları. O zaman daha bizim albümümüz çıkmamıştı. Halk müziği üzerineydi. Orada yaptığı bütün aranjeler şu anda Türk halk müziğinde modernizasyon olarak kullanılır. Popüler anlamda kullanılır.
Fergan, sen beni bu kadar iyi takip ediyor muydun ya? Ben bile unutmuştum vallahi. Gerçekten iyi hatırlattın. Çok güzel zamanlardı onlar. Kendimizce müziği değiştirmeye çalışıyorduk. O yoldan yürüdükçe bir şeyler başarabildiğimizi zannediyorum Fergan'la da beraber. Bugüne kadar da onu yapmaya çalıştık. Ama çok iyi bir yerden buldu yani. İyi hatırlattı.
Sonra Kayahan abiyle hocamız, üstad, besteci Kayahan Açar'la birlikte yaptığı şeyler zaten malum. Sonra pop müziğine yön vermek için ilk o pop müziğin hızlandığı 92 yıllarında yaptığı birçok sanatçıyla şarkılar, aranjeler hep Türk müziğine yön vermiştir. Ben şöyle düşünüyorum, yani şarkılar,
Bir şey söyleyeceğim. Bütün bu çalışmalarda Fergan da hatırlar mı acaba? Hatırlar herhalde tabii ki. Her şeyi daha değişik yapmak gibi bir çabamız vardı. Bundan çok hoşlanıyorduk. Şarkıları olduğu gibi yapmak ya da bildiğimiz pop motiflerinde değil de tamamen farklı hallere sokmaya çalışıyorduk. Garip garip enstrümanlar bile icat edip kaydettiğimiz oldu Fergan'la. O zaman daha bahsettiğim 89-90 öyle vakitler. Bayağı zevkli şeyler yaptık. Onların bir bölümü zaten ilk albümde, ondan sonraki albümde hep oldu. Fergan'la beraber yaptığımız albümlerde. Hala da bugüne göre de çok yenilikçi sayılabilecek, çok cesaretli şeylerimiz, o kayıtlarımız hala duruyor bende o kasetlerde hep. Zaman zaman dinlerim, ilham alırım. Çok da kendine has önemli bir müzisyendir ve kardeşim gibidir gerçekten. Bence büyük şans ikimizin bir araya gelmesi, özellikle benim adıma.
ben şöyle düşünüyorum, yani şarkılar genellikle çiçektir. İskender'in yaptığı şey olan aranje ve prodüktörlük, müzik prodüktörlüğü hakikaten bir kelebektir. İkisi ayrı ayrı olabilir ama ikisi birleştiği zaman müthiş bir şey olabilir. Gördüğünüz kadarıyla İskender bu benzetmemi de çok sevecektir bu arada.
Fergan yine yazdı şarkı sözünü.
Fergan'la şöyle bir anım var. Şimdi çok değişik benzetmeleri vardır Fergan'ın sahnede de. Yani onun dilinden galiba çok az anlayan kişilerden biriyim ben. Çünkü çok farklı düşünür. O düşünme tarzı da zaten onu özel yapar, o şarkılar öyle çıkar. Ama sahnede bazen öyle laflar ediyor ki yani bir ben anlıyorum, insanlar böyle bir bakıyor falan. En azından bir süre, yani birkaç sene öncesine kadar öyleydi. Azerbaycan'a gittik. Bakü'de konser vereceğiz. Televizyon programı var, röportaj var. Tabii Azerice konuşuyorlar. Onlar Azeri lehçesiyle Fergan'ı soruyorlar. O da Türkçe cevap veriyor. Onları çok iyi anlıyor. Ve verdiği cevapları da karşıdakiler çok iyi anlayıp inanılmaz tepkiler gösteriyorlar. Yani Fergan'ın dilinden Azeriler acayip iyi anladı. Konserde herkes ayaktaydı. O bir tek benim anladığımı zannettiğim konuşmalarını yaptığında insanlar o kadar etkiledi ki. Yani o yüzden bu çiçek diyor, kelebek diyor. Ben ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Bunların için çok güzel kodlar var. Ama Azerbaycanlı soydaşlarımız da gerçekten Fergan'ı çok iyi <laughs> anlamışlardı. Hala hatırlıyorum onu.
Garip sözler bulmamı hep çok sever, ondan çok etkilenmiştir. Birbirimize hep heyecan vermişizdir. Aslında birbirimizi müzik yaparken biraz kıskanırız. O bir şey yapar, ben onu kıskanırım. Ben onun üzerine bir şey bulmaya çalışırım. Sonra o beni kıskanır. <laughs> Tabii iyi müzik aslında böyle olur. Ben yıllar önce 2004 yılıydı galiba. Onunla yaptığımız Kalbimde Parmak İzim Var albümünde ona şarkıların gözleri demiştim. Bir de onun böyle çok güzel bir resmini koymuştum böyle aranje yaparken falan. Şey bir tamlama, belki çok basit bir tamlama. Ama gerçekten şarkıların gözleridir İskender. Hem kendi güzel gözleri anlamında hem de şarkıları güzelleştirme anlamında.
Teşekkür ederim. Fergan, güzel gözler falan. Hadi bakalım. <laughs> Çok sağ ol. Bu arada Fergan'ın yeni evinin küçük bir bölümünü anca görebildim. Beni devamlı çağırıyor ama gelemedim bir türlü. Yani bir 3-4 aydır falan. Bir ev hediyesi alıp gideceğim yakında artık. Sırada kim var acaba?
İskender Paydaş deyince aklıma çok fazla şey geliyor. Özellikle 2003 yılı sonuna ait bir anım var. O da şudur. Ben ilk olarak sevgili Ozan Doğulu ile ve Kenan Doğulu ile çalışmaya başladım. Sonrasında kısa bir zaman içerisinde kendisinden bir telefon aldım. Hem görüşmek hem de bir projeyle ilgili tanışmak istediğini söylemişti. Tabii ki yaklaşık olarak bir 3 ay ben kendisine bey dedim. İskender Bey. En son bana telefonda şöyle bir şey söyledi. Bana artık bey deme.
Peki ne diyeyim? İskender de. <laughs> Dedim ki şimdi diyemem. O zamandan sonra zaten abi oldu ve bir abi olarak da devam ediyor. Halen daha da kendisine ne bey diyebilirim ne de ismiyle hitap edebilirim. Benim özellikle lise hayatımdan itibaren takip ettiğim bir müzisyendi. Aranjmanlarını böyle çok pür dikkat dinlediğim, hatta Aşkın Nur Yengi'ye yapmış olduğu Allah Şahit isimli bir aranjmanı vardı. O zaman Ankara'da böyle bir takım keyboardlarla, bilgisayar da yok, keyboardların içindeki programlarla diyeyim, sequencer programlarla onun yaptığı aranjmanların aynısını yapmaya çalışırdım ve bir deneysel bir takım çalışmalar olurdu.
Bunu ilk defa duyuyorum. Yani benim yaptıklarımı analiz etmeye çalışıp onun üzerinden yürümek. Çünkü aynısını ben de mesela Phil Collins için ya da The Police için, Led Zeppelin için yapardım. Onlar bana fikir versin diye o parçaların aynısını yapmaya çalışırdım. Şimdi yani öyle bir yere beni koymuş olması gerçekten beni çok gururlandırdı. Bu arada Mustafa'nın sesinin çok iyi olduğunu o zaman da bilirdik ama asla şarkı söylemezdi. Yani demolar için bile söylemezdi. Çok utanırdı. Sonra nasıl olduysa şarkıcı kimliğiyle ortaya çıktı ve gerçekten de Türkiye'ye büyük katkısı oldu o sesin. Bakalım devam edelim ne diyecek.
Müziğe son derece önemli değer katmış bir kişiden bahsediyoruz. Ve dinlediğim zaman kendine ait karakteristik bir sound'u olduğunu da belirtmekte fayda var. Hatta o zamanlar demo olarak Ankara'da demolarını yaptığım arkadaşlarım bana şunu sorarlardı. Ya İskender Paydaş trampeti var mı? O altolardan var mı? Hani Mirkelam şarkısındaki gibi. O yüzden bir fenomen olmuştur. Açıkçası sonrasında uzun yıllar birlikte çalışma fırsatım oldu. Ve bunun akabininde yine yıllar sonra onun projesinde bu sefer sesle katkıda bulunabilmek, onun projesinde yer alabilmek ayrıca bir gurur kaynağı. Müzik hayatında ona sonsuz başarılar diliyorum. Şu an çıkmış olduğu yeni yolunda da başarılar diliyorum. Bu yeni yolun üretimleri engellememesini diliyorum. Bizi o güzel aranjmanlarıyla, o genius, dahiyane fikirlerinden mahrum bırakmamasını diliyorum. Sevgiler sunuyorum.
Çok sağ ol Mustafa. Mustafa Ceceli gerçekten müzisyenin yanı sıra çok iyi bir karakter. Üstelik çok çalışkan bir insan. Şarkıyı söyler misin diye telefon açtığımızda 2 gün geçmedi. Belki bir gün sonra bütün her şeyini yapmış, kendi aranjmanını ve demosunu yapmış bir şekilde bana yolladı. Sonra ben şarkıyı tekrar yaptım. Tekrar söyledi. O kadar çalışkan ve hızlı ki gerçekten bu geldiği noktayı fazlasıyla hak ediyor. Müzisyen insanların Türkiye'de daha çok ön plana çıkması beni her zaman gururlandırıyor. Mustafa ile de çalıştığım için bu albümde gerçekten mutluyum. Ve onun bana bu söyledikleri de ayrı bir keyif verdi. Teşekkür ederim Mustafa. Arkadaşlarım benim için çok güzel şeyler söyledi. Sağ olsunlar. Sizinle beraber ben de izledim. Power Türk izleyicileri olarak bana zaman ayırdığınız için Star Panorama programında bu hafta teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir.